2013 LYS Matematik 27. sorudayız arkadaşlar. Karmaşık sayı sorusu. Modül z'in karesi artı z bölü z eşlenik z artı i demiş. Öncelikle ifade düzenlenirse arkadaşlar modül z'in karesi artı z karşı tarafa attığımızda z çarpı z'nin eşleniği artı i çarpı z olacaktır. Bu ifadenin kendisi modül z'in karesidir ki bunlar birbirini götürür. Z eşittir z'nin eşleniği çarpı i değeri olacaktır arkadaşlar. Z sayısına a artı bi dersek a artı bi a eksi bi çarpı i olacaktır. Buradan a artı bi eşittir a çarpı i eksi b çarpı i kare olacaktır. İ karenin eksi 1 olduğunu kullandığımızda a artı bi değeri ai artı b olacaktır ki buradan arkadaşlar a eşittir b çıkar. Yani sanal kısımla imajiner kısım birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla a artı ai biçimindeki z karmaşık sayılarını aramaktayız. Burada bizi ilgilendiren nokta arkadaşlar a ve b birbirine eşit olduğu için z'nin eşleniğini alırken a eksi b'yi aldığımızda a'nın sıfırdan farklı olması gerekir. Yoksa payda sıfır olur, ifade tanımsız olur. A sıfırdan farklı olacaktır. A artı ai formatındadır sayılarımız. Cevap A.